İyi günler. Bugün ondalık sayıları kesirlere çevirmeye bakalım. beş tam yüzde dokuz. beşi yazıyoruz. beşi yazdık. yüzde dokuz için dokuz yazıyoruz. Alta yüz yazıyoruz. Alta yüz yazıyoruz. Evet, devam ediyoruz. üç tam onda iki nasıl yazıyoruz? üçü yazıyoruz. ikiyi yukarıya yazıyoruz. Onu buraya yazıyoruz. Devam ediyoruz. sıfır tam binde bir. Ee, bunun için tam kısım yok. biri yazıyoruz. alta bölü bin. bin. Devam ediyoruz. dördü yazıyoruz. dört tam kısmı var. otuz iki yukarıya yazıyoruz. alta kaç yazıyoruz? on, yüz. yüz yazıyoruz. Devam ediyoruz. bir tam, biri tam kısmını yazıyoruz. Yukarıya on bir yazıyoruz. Ee, bir onlar basamağı, yüzler basamağı yüz yazıyoruz. Bu nedir? bir tam yüz on bir. iki tam binde otuz üç. ikiyi yazıyoruz. otuz üç yukarıya yazıyoruz. Aşağıya bakalım. Onlar yüzler binler basamağı bin yazıyoruz. Devam ediyoruz. sıfır tam yüz yetmiş dokuz. Ee, tam kısmı yok. yetmiş dokuz yazıyoruz. Bölü onlar basamağı yüzler basamağı yani yüz yazıyoruz. yüz. Devam ediyoruz. üç tam binde kırk dört. üç tamı yazıyoruz. kırk dört yukarıya yazıyoruz. Aşağıya onlar yüzler binler basamağı bin yazıyoruz. Devam ediyoruz. beş tam onda beş. beş yazıyoruz. Yukarıya beş yazıyoruz. Aşağıya on yazıyoruz. Devam ediyoruz. beş tam onda beş. sekiz tam yüzde dokuz. dokuz yazıyoruz. Alta yüz yazıyoruz. sıfır tam binde bir. bir yazıyoruz. Bölü bin. Öyle değil midir? Onlar yüzler binler basamağı. bir tam binde iki yüz yirmi iki. bir tam binde iki yüz yirmi iki nasıl yazıyoruz? iki yüz yirmi iki yazdık. Alta bin yazıyoruz. Onlar yüzler binler basamağı. iki tam yüzde otuz iki. ikiyi yazıyoruz. otuz iki bölü yüz. Devam ediyoruz. dört tam onda dört. dört tam yazdık. dördü yazdık bölü on. iki tam yüzde iki. ikiyi yazıyoruz. ikiyi yazıyoruz bölü yüz. bir tam binde bir. biri yazıyoruz. biri yazıyoruz bölü bin. Öyle değil midir? Onlar yüzler binler basamağı. beş tam yüzde on bir. beşi yazıyoruz. on biri yazıyoruz bölü yüz. altı tam binde yedi. altıyı yazıyoruz. yediyi yazıyoruz bölü bin. Onlar yüzler binler basamağı. dört tam yüzde kırk dört. dördü yazıyoruz. kırk dördü yazıyoruz bölü yüz. Nedir? dört tam yüzde kırk dört. bir tam binde yüz on üç. biri yazıyoruz. yüz on üç yazıyoruz. Bölü bin.
altı tam onda beş. altı tam onda beş bu şekilde yazılıyor. üç tam binde dört yüz altı. üç tam dört yüz altıyı yazıyoruz. Bölü bin. Öyle değil midir? Onlar yüzler binler basamağı. sıfır tam yüzde seksen yedi. seksen yedi bölü yüz. Tam kısmı yok. sıfır tam onda altı. altı bölü on. sıfır tam yüzde seksen dokuz. seksen dokuz bölü yüz. bir tam yüzde bir. bir tam bir bölü yüz. Evet, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.